Tekrar merhaba diyoruz. Bugün e, güzel bir etkinlik yapacağız. Sulu boya çalışması. E, daha önce benim Japon desenleriyle ilgili çalışmalarım olmuştu. E, Japon motifleri, kelebek motifleri, çiçek motifleri gibi. Bunları e, çiziyorum. Sonra sulu boyayla boyuyorum. Belki sizin için de güzel bir etkinlik olabilir diye düşündüm. Çocuklar için de, büyükler için de. Sulu boya da her zaman her yerde bulabileceğiniz çok kolay bir malzeme. Benim sulu boyamı göstereyim size. Böyle. Benim e, normal okulda kullanılan sulu boyalardan da var ama bunu e, yeni aldığım, aslında yeni almadım, iki üç senelik ama hep bana yeniymiş gibi geliyor. Winsor and Newton'un e, bir sulu boyası. Renkleri çok güzel. O yüzden ben bunu kullanacağım şu anda ama siz herhangi bir sulu boyayı kullanabilirsiniz. Fırçamı da göstereyim. Fırçam da beş numaralı. Ucu yuvarlak bir fırça. Bunlar sulu boya için daha kolay oluyor. Ve de bir kağıt <laughs> gerekecek. Bunları eğer evde varsa ya da neredeyseniz iş yerinizde de yapabilirsiniz. Herhangi bir beş dakikalık, on dakikalık bir arada. Sulu boya çok rahatlatan bir şey. Ee, diğer şeyler, diğer resim türlerinde, tekniklerinde olduğu gibi. Ve çok kolay, basit. Ee, küçük şekilleri de hemen çizip sulu boyayla renklendirebiliyorsunuz. O yüzden ben de sulu boyayı çok seviyorum, çok tercih ediyorum. Şimdi e, şeyi bilirsiniz, ikebana, o çiçek düzenleme sanatı. Bir de bonsai var. Hani çiçekleri küçük saksılara koyuyorlar, ağaçları. E, mesela meyve ağacı, kayısı ağacı diyelim, küçük bir saksıda yetiştiriyorlar ve ağaç bu kadar falan büyüyor. E, sonra da oradan meyveler, küçük küçük böyle kayısılar çıkmaya başlıyor. E, onun gibi bir ağaç çizmeyi düşünüyorum. Böyle çiçekleri var ama yine tabii e, motif şeklinde. Çok gerçekçi değil. E, şimdi onu beraber çizelim diyorum. Hadi bakalım başlıyoruz videoya.
Arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, umarım tekrar başka bir videoda görüşürüz. E, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.